Merhabalar, bu videoda sizlerle beraber yeni bir çiçek modeli çalışalım istiyorum. Burada hem birit iğnesi hem rokoko tekniklerini kullanacağız. Ee, ben yine ufak bir desen çizdim. Küçük bir dal ve birkaç yaprağımız var. Önce dal ve yaprakları çalışıp daha sonra kısa dalların ucunda çiçeğimizi çalışacağız. Ben burada buket nergis ipler kullanacağım. Yeşil için tercih ettiğim üç yüz elli bir numara. Dalın başlangıç noktasından ipimi çıkartıyorum. Kısa bir mesafe ileri gidip başlangıç noktasına doğru geri dönüyorum. Yine kısa bir mesafe ileri gidip bir önceki hareketin bittiği noktadan iğnemi çıkartıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken nokta her zaman söylediğim gibi ipiniz hep aynı yönde dursun ve kısa kısa hareketlerle çalışın. Ana dalı ve buradaki iki kısa dalı çalıştım. Şimdi bu dalın ucundaki yaprağımızı yapalım. Yapraklarda rokoko tekniği kullanacağım. Yaprağın sivri noktasından ipimi çıkartıyorum. Yaklaşık olarak yarısından tekrar iğnemi batıp ipin olduğu yerden çıkartıyorum. Ve bu ipi iğnenin etrafında saat yönünde saracağım. Peki kaç defa saracağız? Daha önceki videoları izleyenler hatırlayacaklardır. Bu sardığımız ipleri buraya yerleştireceğiz. Buradaki mesafe kadar iğnede ipler yer tuttuğunda tamam demektir. Ben burada on üç defa sardım. on dört tanenin uygun olacağını düşünüyorum. Sardığım ipleri tutarken iğnemi çekiyorum. Bu ipi tutup sardığım ipleri iğneyle düzeltiyorum. Çekerek sıkıştırıyorum. Tırnağımla bastırıp çekerek iyice sıkıştırıp yerleştiriyorum. Son hareketimiz her zaman ipin olduğu yerden batmak. Şimdi klasik yaprak tekniğimizde önce burada bir çubuk oluşturuyorduk. Daha sonra bunun bir sağından bir solundan verev hareketlerle aşağıya doğru iniyorduk. Yine aynısını yapacağız ama her birini rokoko ile yapacağız. Şimdi bunu sağ yanından kısa mesafe aşağısından iğnemi tekrar çıkartacağım. Bu ilk rokokonun altından batıp yine ipin olduğu yerden iğnemi çıkartacağım. Ve yine ipimi iğnenin etrafında saracağım.
İlk rokokoda on dört tane sarmıştık ama bu demek değil ki her seferinde on dört saracağız. Buradaki mesafe ne kadarsa aşağıya doğru indikçe bu azalabilir, çoğalabilir. Birkaç tane eksik, birkaç tane fazla yapmak gerekebilir. Her seferinde sardığım ipleri iğneyle düzeltiyorum. Çekerek sıkıştırıp yerleştiriyorum. Aynısını sol tarafından yapacağım. Bu şekilde bir sağından bir solundan rokokoları yaparak yaprağı tamamlayacağım. Böylece ilk yaprağımızı tamamlamış olduk. Şimdi diğer dal ve yaprakları da çalışalım. Dalları ve yaprakları tamamladım. Şimdi çiçeklere geçebiliriz. Buradaki her bir kısa dalın ucunda bir çiçek çalışacağım. Çiçeğimizi önce birit iğnesi tekniğiyle başlayacağız ve rokoko tekniğiyle devam edeceğiz. Dalın ucundan iğnemi çıkartıyorum. Biraz sol tarafından gibi çıkarttım. Sağ tarafından tekrar batıp ipin olduğu yerden çıkartıyorum.
Çok çok kısa bir mesafe. Daha önce birit iğnesi tekniğiyle yaptığımız çalışmaları izleyenler hatırlayacaklardır. Bu ipi tutup sağ elimin işaret parmağıyla içe doğru çevirip iğneye bir düğüm atıyorum. Daha sonra sol elimin işaret parmağıyla içe doğru çevirip bir düğüm atıyorum. Bu şekilde bir sağ, bir sol ile ve her seferinde içe doğru çevirerek düğümler atıyorum. otuz sekiz tane düğüm attım ben. Attığım düğümleri tutarken iğneyi çekiyorum. Bu ipi tutup attığım düğümleri iğneyle düzeltiyorum. Tırtıklı kısımlar dış tarafa doğru bakıyor. Tırnağımla bastırıp bu ipi çekerek iyice sıkıştırıyorum. Her zamanki gibi son hareketimiz ipin olduğu yerden batmak. İpin olduğu yerden batarak birit iğnesi kısmını tamamlamış oluyorum. Çiçeğe esas hareketi kazandıracak olan, çiçeğin görüntüsünü değiştirecek olan şimdi yapacağımız rokoko kısmı. Şöyle çiçeğin üst kısmından, dışarısından ipimi çıkartıyorum. İki ucun birleştiği noktadan çiçeğin iç kısmından aşağıdan batıyorum. Tekrar ipin olduğu yerden iğnemi çıkartıyorum. Bu sefer rokoko saracağım. Bu iğnenin etrafında ipimi saat yönünde sarıyorum. Ben otuz altı defa sardım. Sardığım ipleri tutarken iğneyi çekiyorum. Her zamanki gibi yine bu ipi tutup sardığım ipleri iğneyle düzeltiyorum. Yine çekerek sıkıştırıyorum. Tırnağımla bastırıp çekerek iyice sıkıştırıyorum. Ve yine ipin olduğu yerden batıyorum. Rokokoyu bu şekilde bırakmayacağız. Buna bir soru işareti gibi bir şekil vereceğim. Her ne kadar böyle şekillendirmeye çalışsam da bunu sabitlemem lazım. Kendi ipiyle de tuttursam o burada biraz kalınlık yapıp belli olur. Bu yüzden hayalet ip kullanacağım. İğnemde hayalet ip takılı. Bu şekilde satılıyor. İpin belli olmasını istemediğiniz yerlerde bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi burayı hafifçe şu şekilde tutturacağım önce.
Bakın hayalet ip hiç belli olmuyor. Bir de hafifçe şuradan da tutturabilirim bu şekilde durması için. Böylece şeklini vermiş, sabitlemiş oldum. Hayalet ip olduğu için de hiçbir şekilde belli olmuyor. Şimdi bunu arkadan düğüm atacağım. Son bir hareketimiz daha var. Ee, aşağıda rokoko ile bir çanak yaprak oluşturacağız. Tekrar yeşil renk ipimi aldım. Yaptığım çiçeğin aşağıya yakın bir noktasından bir yanından iğnemi çıkartıyorum. Karşı tarafından batıp yine ipin olduğu yerden çıkartıyorum iğnemi. Ve yine ipimi iğnenin etrafında sarıyorum. on üç defa sardım. Sardığım ipleri tutup iğneyi çekerek yine düzelterek yerleştireceğim. Bu şekilde bir tane yapıp bırakabilirsiniz ama iki tane yaparsak daha güzel duruyor. Bunun biraz daha kısasını yapacağım. Hemen altında bir, biraz daha kısasını yapacağım. dokuz tane yeterlidir. Her zaman son hareketimiz rokokoda da birit iğnesini de ipin olduğu yerden iğnemizi batmak. Bu şekilde çiçeğimizi tamamladık. Buradaki kısa dallarda da aynısını tekrarlayacağım. Buradaki kıvrımlı dalın ucunda da birkaç tane tohum atmayı düşünüyorum. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Rokoko tekniği ve birit iğnesi teknikleriyle yaptığımız çiçeklerde benim verdiğim sayılar muhakkak uygulanması gereken kesin sayılar değil. Burada birit iğnesinde otuz sekiz tane düğüm attım. Rokoko'da ise otuz altı defa sardım. Ama siz bunun birkaç eksiğini, birkaç fazlasını deneyebilirsiniz. Bu şekilde deneyerek en uygun sayının ne olduğuna siz kendiniz karar verebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi ben diğer dallarda da çiçekleri tamamlayarak ufak bir desen ortaya çıkarmış olacağım.